Ulan sen hiç hayatında delikanlı gördün?
Vallahi abi görmedim.
Görmedinse abine bak ha.
Tamam abi.
Bilo kavatının sesini kesmek zamanı gelmiştir. Boyu daha uzamadan başı koparılmalıdır.
Doğru söylüyorsun ağam.
Buna attığını vuran yürekli bir adam gerek.
Ele gel.
Ulan benim malımı çalmadan nasıl ödersin deyiz?
Sayende çalışıp öderik ha.
Ula ödeyemezse karını alırım vermem o. <laughs>
Hey Allah'ım ne şakacı. <laughs> Hepimiz kulunuk zaten.
Sen nasılsın canım kız?
Ellerinden öpürem ha.
Ya ne de güzel konuşuyorsun. Bülbül gibi. Maşallah ne kadar gelişmiş ya. Ah ah, sizin bu erkeksizliğiniz. Ula ne yazıyorsun oraya hırbo?
Faşo ağa.
Faşo ne demek la?
Şey... Belem puşt gibin, ibne gibin bir şey yani.
Ulan seni!
Sağ ol ha.
Koymuyorum.
Elif kız çıka geldi de.
Ee? Tek başına bir avrat görünce uçkurunuza mı gitti aklınız?
Tövbe, ne demek ağam?
Ya daha dün aslan gibi kocasını kaybetmiş bir karıya böyle hmm, bakmak Allah'tan reva mı?